Merhaba arkadaşlar. GTA Vice City'de kaçıncı bölüm hatırlamadığım bir bölümle devam ediyoruz. Ay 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 ay. Evet. Yükleniyor. Yüklendi. Evet, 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 evet. Oyunu görüyorsunuz. Çok güzel. Çok, evet, çok, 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 çok güzel ya. Neyse. En son MP3 yükledim galiba. Bir bakalım. Ay geçtim, geçtim, geçtim. Geçtim. Hı. Uhu, adamım. Hadi kapalım. Wow. Neyse. Başka ne yaptım? Başka ne yaptım? Başka ne yaptım? Aa, pardon Charlie. Ha, araba. Biz bir şey alalım, silah. Şimdi ben öldüm falan filan. Birkaç bölümde geçtim yani, başka bir şey yapmadım. Neyse. Alalım. Bir daha al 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 al, bas bas paraları Leyla'ya, bir daha geleceğiz dünyaya. Alalım. Alalım bir daha. Vallahi. Bunu da alalım. Bunu da bir daha alalım. Bir de bundan. Şimdi güzel, tam donanımlı 5 yıldızlı çıktık yola. Alalım. Girelim, binelim, yapalım. Şarkımızı dinleyelim. Oh, yeah man. Alright. Yeah. Biz Diaz'a gideceğiz, gideceğiz, gitmeyeceğiz. Bir şey yapacağız yani, Diaz'a gideceğiz, evet. Evet. Diaz'a gideceğiz. Gidelim. Bebek. Gitmemiz lazım. Gitmemiz lazım. Çabuk bebek. Çabuk. Oo, ver o arabayı bana. O arabayı bana ver ha. Neyse. Au! Adama bak Allah. Arkadan da çarptı. Allah beyler, araba yanıyor beyler, koş. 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 Hele kadın çekilsin ya. Allah Allah Allah. Önüne bak. Neyse. Güzel araba birader. Ne küfür ediyorsun?
Ah ah sana. Oh adamım. İkili kaba. Üzgünüm teyze. Ay ya. Oh. Oy. Ah, ah yeah. Neyse biz görevimize gidelim. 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 Gidelim de gidelim. Neyse her ihtimal karşı şu Uzi'yi de alalım. Belki bir işimize yarar. Çoktan mermi yani. İyidir ya. İyidir ya. Şimdi çekil kardeşim. Kardeşim tövbe tövbe. Tövbe. Şimdi biz buradan bu adamı... Ha, burada niye hiçbir insan yok? Ya kardeşim biz daha Diaz'ın görevine <laughs> gitmedik ki ya. Ay. Ben onu unuttum deme ya. Ay, neyse biz şuradan hızlıca gidelim. Oh acıdı falan. Allah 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 kardeş. Sen dur bari ha. Sen dur tamam. Niye vuruyorsun bana? Bana niye vuruyorsun? Allah la havle ve la kuvvete. Biz şuradan radyoyu ayarlayalım ha. Şimdi biz hızlıca Diaz'a gidelim. Falan. Oh yeah. Şimdi gelene çarpacağım. Oley. Oley. Sıra sende. Neyse. Oley. Ne çaktık be Allah. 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 Güzel. İlerle kardeşim. Tamam bekleme yapma ticari bekleme. Hop. Pıstır. Pıstır. Şuradan da bir tane çak öyle. Oy aferin. Neyse. Diaz'a vardık artık. En sonunda. Sonunda varız. Gel. Şuradan gelene vuracağım. Şu anda gelene vuracağım ki kimse yok. Sen varsın ama hızım alamadım. Dostum üzgünüm. Dostum üzgünüm. Bir sonraki aya. Bir sonraki aya. Evet. Wow. Fark etmeye çalışıyorum şu an ama bir fark edilmiyor.
Topla gel, topla gel, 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 gel. Tamam, hop. Şimdi güzel, tamam. Şimdi biz gidelim. Ay, biz oradan kargaşadan uzaklaşalım. Gidelim görev yerimizi. Ay, evet, bla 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 bla. Yaptığımızı beğendim lan. Neyse. Git ve hızlı otu bul. Şimdi ben şöyle bir şey yapayım. <clears throat> Ben bu görevi biliyorum. 2 saattir uğraşıyorum. Olmuyor. Bu görevi yapamıyorum. Anladın mı beni? Bu şarkıyı videoyu ben editlemedim. MP3'üme koymuşlar. Hangisi koyduysa gelsin çıksın buraya, tamam mı? Bu şarkıyı ben yapmadım. Bu şarkıyı sileceğim. <laughs> Neyse, neyse bir daha yapalım. Heh. Ama hile kullanacağım. Ve hepsini öldüreceğim. Allah Allah. Şimdi hile yapmam lazım çünkü bu görev yapmak için hiç uğraşamam videoyu çünkü ben editliyorum. O yüzden yani şimdi biz hilemizi yapalım. Yapalım hilemizi. Bir yapayım hilemizi şimdi biz. Bir hilemizi yapayım. Ha, güzel oldu. O. Bir daha yapalım ha. Bu da iyi oldu. Bu da çok iyi oldu. Bir daha. Bak bak iyi zaman. Oh. Allah bana vurdu. Gel gel oğlum. La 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 la. Allah. Allah Allah Allah. Nereden vuruyorsun lan? Nereden vuruyorsun? Gel sen gel. Arkadan gelen yok, güzel. Allah Allah. İşte bu. Abi çok iyi ya. Şuna bak be. Allah can. Lan lan adam var önümde, ben onu vuracaktım lan. Allah. Hah, güzel oh. Adam vuruyor ya. Gel. Allah, buradan vur, bundan vur. Sen değil, sen değil. Vurulmuyor ya adam. Vurulmuyor ya. Buradan vur. Aha. Yersin böyle bayı. Burada zıplamıyor ya. Neyse. O silahla zıplanmıyor. Şimdi ana avrat da alacaklar. Ben bu görevi çok oynadım, yapamadım ama hileyle. Allah bak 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 nasıl baba nasıl alıyorum ya. Allah Ah, korktum diye. Korktum ben ya. Korktum vallahi diyorum ya. Korktum haritayı. Neyse biz artık inelim şuna, bir hızlı koşaydık. O adam atladı ya. Şimdi ne yapacağız biz? Ne? Ya baba arkadan da ateş ediyorlar. Yazık be. Hah, MP3'ümüzü de açalım. Cüp diye oturdu. Şarkı vallahi müthiş yani. Yakıyor hani. Gidelim. Gidelim marş. Görev bitti mi? Bitti mi görev abi? Bitti mi abi? Bitti mi? İşte bu be. Oo, 4000. 4000 iyi para ya. 4000 şimdilik iyi para ya. Hileyle de olsa aldığımız bir görev. Neyse. Nereden gideceğiz şimdi? Tab, tamam, tab, tab. Washington Alışveriş Merkezi'nin önündeki telefona git. Ay ben Washington Alışveriş Merkezi'nin önündeki telefonun ya. Buradan gidilmiyor mu? Tamam. Buradan ne çıkarız ya? Hızlı koşalım ha. Oh be. Nereden gideceğiz kardeşim ya? Dur bir dinlenelim biraz. Şuradan gidelim. Ya. Gidilmiyor ya. Herkes diyor ki gitme. Lütfen gitme diyor herkes. Şimdi oh. Oh mis. Mis. Ha mis vallahi mis. Biz de biraz dinlenelim. Hadi kardeşim ya. Hadi ya. Hadi ya. Şuradan şunların hepsini alabilirim şu an. Biliyorsun değil mi? Hadi alalım. Allah Allah Allah, vurma bana, vurma. Gel de buraya. Gel. Gel. Bak kolu koptu, hala şey yapıyor. Şey yapıyor ya. Allah, bana vuran. Bana vuran sonunu gelir ula. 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 Hello. Hello. Neyse. <clears throat> Paralar palara pa pa. Gidelim biz. Evet. Geçelim. Hızlı bota doğru yürü. <clears throat> Yürüyelim. Yürü. Yürüsene kardeşim. Yürü ya. Geç. Bizi rekabet göstermeliyiz galiba. Diğer botlardan önce yola git. Tamam. Yanımızda galiba şu Lance manyağı var. Lance, Vance, Kens, Biz soldan mı döneceğiz? Ne oluyor? Ne oluyor ya? Bak bak ateş de ediyor ha. Biz mi atıyoruz? Ha, Lance, Vance, Lance.
Biz mi ateş ediyoruz ha? Biz ateş ediyormuşuz ha, ben de ya. Tövbe tövbe. Onlar nasıl ateş ediyor öyle ya? Ben de ne oluyor diyorum ya. Lan. Dönsene. Lan. Lan oğlum. Oğlum lan. Lan. Bak bak vurarak dönüyorum. Anca vurarak. Lan. Allah sen. La. Bak bak yine vurduk. La. Oh. Lan oğlum. Heh, güzel.
Watch yourself. They're coming from all over.
Ay dikkat et. Her yerden geliyorlar adamım. Oh yeah man.
Eat it.
Şimdi biz şunları vuralım. Gel la buraya. Gel la buraya. Gebereceksin. Geber. <laughs> Başka yok. Yok. Tamam. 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 Evet. Durum. Sonuç. Kim nerede ne zaman niçin? Kimse yok mu daha?
There are gunmen on that jetty.
Burada çok silahlı adam var. Hani? Nerede? Ha. Allah. Allah Allah. Allah vur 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 vur. Abi ne çaktılar ya. Ne çaktılar bize ya. Helikopter sesi geliyor ya. Helikopter falan da oh, ben hiç uğraşamam kardeşim. O bizi biçer yani. Ezer biçer döver yani. Bize biçer döver yani bize helikopter. Şu ileridekine vuracağız galiba, çakacağız.
You want some of this?
Abi sallamasan da vuracağız. Ya sallamasyon da benim misyon bu ne ya? Kardeşim sallamasana. Ya Rabbi ya Resulallah, vur artık, geber yani, geber ya. Gebereceğiz, baksana şuna ya. Otun gücüne bak ya. Otun gücüne bak ya. Bitti mi? Bitsin artık bu çile. Heh.
Good shooting, my friend.
Oh be.
You're a real proper grade A Well, thank you.
İyi atıştı arkadaş. Sen gerçek bir manyak gibisin ha.
See you around, Tommy.
Oh.
Okay, Mr.
Görüşürüz Tommy.
Lance Vance Dance.
Evet, Bye Lance Vance Dance. <laughs> Ne biçim ad lan o? Evet, Bye Lance Vance Dance günlük. Ay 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 ay. Şimdi biz buradan gidelim. Oh, acıttı falan. Şimdi şuradan bir gideydik. Yeni bir göreve gidelim. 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 Ulan hangi manyak bahçesinin labirent yapar ki ben anlamıyorum ya.
Ya bu nasıl bir insan ya? Üf. Sen de bir doğru düzgün yürü. Dakika başı yoruluyorsun. Ne yorulgan insansın. Yeni kelimeler türetiyorum senin sayende ya. Biz nereden gideceğiz? Oo, tüfek. Tüfek. Oo. Oo. Tüfek sırası bende demem. Alright. Yeah.
You know who I bought
Olmuyor mu? Tamam. Tab diyorsun da ben şimdi benim iyi silah veririm falan, ben hiç uğraşamam. Heh, oh çıktı. Allah'ım sana şükür. Şimdi
I study my own thing now.
Fat, köt, pat, tat, pit, pot, pit. Ya yine yoruldu bu ya. Yine yoruldu ya. Aa yok mu? Aa. Diaz'ın görev yok ya. O zaman biz artık bitirelim. Şöyle kayıt evine doğru gidelim. O sırada da birkaç açıklama yaparım. Kanala yeni en kısa sürede, hatta bu videoyu çektiğim gün bile gelecek, yani çektiğim gün gelebilecek olan kişi, yeni bir şahıs, oh. Yeni bir şahıs, yeni bir kişi, yeni bir eleman katılacak. Ay abi ben ne biçim araba sürüyorum ya. Yeni bir insan katılacak. İşte bu şekil bir şey işte. Yani oh bak ben niye vuruyorum böyle? Ben ne yapıyorum? Ben ne yapıyorum ben? Ben ne yapıyorum? Oh, yeni bir şahıs katılacak işte yani dediğim gibi.
Yeah?
Aa, tabii ben Lance, evet senle duymak çok güzel bir şey. Hadi hadi iyi ol, iyi ol.
I'm in the middle of something. What do you want?
İyisin orada. Ne istiyorsun? Hiçbir şey, sadece bir şey, bu şey anlayabilir. Hemen anlıyor musun adamım?
We're going to have to do it, because otherwise we're going to be dead, Lance.
Hey!
We're in too far now.
Bunu yapacağını ya da sen söyleyeceksin.
Thanks for the call. Speak to you later.
Şu an bu konuya çok uzaktayız. Ama aradığın için sağ ol falan filan. <clears throat> Şimdi biz gidelim şu kayıt evine. Dediğim gibi en kısa sürede yeni eleman katılacak. Arda. Arda orada. Arda'dan konuşalım biraz. Arda uzun zamandır videolarda yoktu.
Geçen Survivor videomuzda var artık yeni bir Survivor serisine başlayalım dedik. Bu telefonlar da susmuyor. Asla bak kardeş merhaba Allah'ıma da ne? Tövbe tövbe. Şu anda Melo kulübünde eğleniyorum. Dostum bundan sonra bize bir iki iyilik yapman gerekecek. Sonra görüşürüz. Oh oh görevler çıktı mı çıkıyor, çıktı mı çıkıyor. Neyse biz kaydedelim. Kaydettik. Kaydettik en sonunda. Allah'ım size çok şükür. Ay. Şimdi bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Ben M. A yanımda değil. Yeni elemanda artık bir sonraki videolarda olacak. Elbisemizi değiştirelim. Görüşürüz. Hileye geçen bir bölümün sonuna geldik. Görüşürüz. Tschüss. Görüşürüz ya.